Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'ın yaşadığı hadiselerin günümüze tefsiri. Birinci Lema. Hazret-i Yunus bin Metta Alâ Nebiyyina ve Aleyhissalâtü Vesselâm'ın münacatı duası en azîm büyük bir münacattır, duadır ve en mühim bir vesile-i icabe-i duadır. Yani duanın kabulüne vesiledir. Hazret-i Yunus Aleyhisselâm'ın kıssa-i meşhuresinin hülasası: denize atılmış. Büyük bir balık onu yutmuş. Deniz fırtınalı ve gece dağdağlı ve karanlık ve her taraftan ümit kesik bir vaziyette. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Senden başka ilah yoktur. Seni her türlü noksandan tenzih ederim. Gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum. Enbiya suresi 87. ayet. Münacatı ona sür'aten vasıta-i necat, kurtuluş vasıtası olmuştur. Şu münacatın sırrı azimi şudur ki, o vaziyette esbab bir külliye sükût etti. Çünkü o halde ona necat verecek öyle bir zat lazım ki, hükmü hem balığa, hem denize, hem geceye, hem cevvi semaya geçebilsin. Çünkü onun aleyhinde gece ve deniz, hut, balık ittifak etmişler. Bu üçünü birden emrine musahhar eden bir zat onu sahil-i selamete çıkarabilir. Eğer bütün halk onun hizmetkarı ve yardımcısı olsaydılar yine beş para faydaları olmazdı. Demek esbabın, sebeplerin tesiri yok. Müsebbibül esbabtan, sebeplerin yaratıcısından başka bir melceğe dayanak olmadığını aynel yakin gördüğünden sırrı ehadiyet, Allah'ın birliği, nuru tevhid, tevhid nuru içinde inkişaf ettiği için bu şu münacat birdenbire geceyi, denizi ve hutu, balığı musahhar emre amade etmiştir. O nuru tevhid ile hutun karnını bir tahtel bahir, denizaltı gemisi hükmüne getirip ve zelzeleli dağvari emvaç dehşeti içinde denizi o nuru tevhid ile emniyetli bir sahra, bir meydan cevalan ve tenezzügahı olarak o nur ile sema yüzünü bulutlardan süpürüp kameri ayı bir lamba gibi başı üstünde bulundurdu. Her taraftan onu tehdit ve tazyik eden o mahlukat her cihette ona dostluk yüzünü gösterdiler. Ta sahili selamete çıktı. Şecere-i yaktin altında o lütfu Rabbani'yi müşahede etti. İşte Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın birinci vaziyetinden 100 derece daha müthiş bir vaziyetteyiz. Gecemiz istikbaldir. İstikbalimiz nazar gafletle onun gecesinden 100 derece daha karanlık ve dehşetlidir. Denizimiz şu sergerdan küre-i zeminimizdir. Bu denizin her mevcinde binler cenaze bulunuyor. Onun denizinden 1000 derece daha korkuludur. Bizim hevai nefsimiz hutumuzdur.
Balığımızdır. Nefsimiz balıktır. Hayat-ı ebediyemizi sıkıp mahvına çalışıyor. Bu hut balık onun hutundan, balığından 1000 derece daha zararlıdır, muzırdır. Çünkü onun hutu Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın balığı 100 senelik bir hayatı mahveder. Bizim balığımız ise 100 milyon seneler hayatın mahvına çalışıyor. Madem hakiki vaziyetimiz budur, biz de Hazreti Yunus Aleyhisselam'a iktidaen umum esbaptan yüzümüzü çevirip doğrudan doğruya müsebbibül esbab olan Rabbimize iltica edip La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin demeliyiz. Ve aynen yakin anlamalıyız ki gaflet ve dalaletimiz sebebiyle aleyhimize ittifak eden istikbal, dünya ve hevai nefsin zararlarını def edecek yalnız o zat olabilir ki istikbal tahtı emrinde, dünya tahtı hükmünde, nefsimiz tahtı idaresindedir. Acaba Halık-ı semavat ve arzdan başka hangi sebep var ki en ince ve en gizli hatırat-ı kalbimizi bilecek ve bizim için istikbali ahiretin icadıyla ışıklandıracak ve dünyanın 100.000 boğucu emvacından kurtaracak? Haşa! Zat-ı vacibul vücuttan başka hiçbir şey hiçbir cihette onun izni ve iradesi olmadan imdad edemez ve halaskar olamaz. Madem hakikat hal böyledir, nasıl ki Hazreti Yunus Aleyhisselam'a o münacatın neticesinde hutu ona bir merkub, bir tahtel bayır denizaltı ve denizi bir güzel sahra ve gece mehtaplı bir latif suret aldı. Biz dahi o münacatın sırrıyla, o duanın sırrıyla La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin demeliyiz. La ilahe illa ente, senden başka ilah yoktur cümlesiyle istikbalimize, Sübhaneke, sen her noksandan münezzehsin kelimesiyle dünyamıza, İnni kuntu minez zalimin, gerçekten ben kendine zulmedenlerden oldum fıkrasıyla nefsimize nazar merhametini celbetmeliyiz. Ta ki nur-u iman ile ve Kur'an'ın mehtabıyla istikbalimiz tenevvür etsin ve o gecemizin dehşet ve vahşeti ünsiyet ve tenezzühe inkılap etsin ve mütemadiyen mevt ve hayatın değişmesiyle seneler ve karınlar envacı üstünde hadsiz cenazeler binip Adem'e atılan dünyamız ve zeminimizde Kur'an-ı Hakîm'in tezgahında yapılan bir sefine-i manevi hükmüne geçen hakikat-ı İslamiyet içine girip selametle o denizin üstünde gezip o ta sahil-i selamete çıkarak hayatımızın vazifesi bitsin. O denizin fırtınaları ve zelzeleleri sinema perdeleri gibi tenezzühün manzaralarını tazelendirmekle vahşet ve dehşet yerine nazar, ibret ve tefekkürü keyiflendirerek okşayıp ışıklandırsın. Hem o sırrı Kur'an'la, o terbiye-i Furkaniye ile nefsimiz bize binmeyecek, merkubumuz olup bizi ona bindirip hayat-ı ebediyemizin kazanmasına kuvvetli bir vasıtamız olsun.
Elhasıl madem insan mahiyetinin camiyeti itibariyle sıtmadan müteellim olduğu gibi arzın zelzele ve ihtizazatından ve kainatın kıyamet hengamında zelzele-i kübrasından müteellim oluyor, tesir oluyor ve nasıl ki hurdebini mikroskopla görünen bir mikroptan korkar, ecram-ı ulviyeden, büyük semavi cisimlerden zuhur eden kuyruklu yıldızdan dahi korkar. Hem nasıl ki hanesini sever, koca dünyayı da öyle sever. Hem nasıl ki küçük bahçesini sever, öyle de hadsiz ebedi cenneti dahi müştakane sever. Elbette böyle bir insanın mabudu, Rabbi, melceği, halaskarı, maksudu öyle bir zat olabilir ki umum kainat onun kabzayı tasarrufunda, zerrat ve seyyarat dahi taht-ı emrindedir. Elbette öyle bir insan daima Yunus Vari aleyhisselam La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin demeye muhtaçtır. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Muhakkak ki sen ilmi ve hikmeti her şeyi kuşatan alim hakimsin. Bakara suresi 32. Sadakallahul azim.